While döngüsü, for döngüsü gibi bir işlemin birden çok kere yapılması durumunda kullanılan döngülerdendir. Örneğin console write'larına ekrana bote yazdıralım. Bunu on kere yazdırmak istiyorsak şu şekilde çoğaltacağız. Fakat while döngüsü kullanarak bunu on kere yazdırabiliriz. While döngüsünde şu şekilde önce while yazılır ve daha sonra bu while'ın hangi şartlarda çalışacağı ifadesi yazılır. Örneğin i küçüktür on. Fakat for döngüsü de hatırlarsanız i'yi for'un içinde tanımlıyorduk. Fakat while'da i'yi while'ın dışına tanımlıyoruz şu şekilde. Daha sonra while bloğunu açıyoruz. Fakat for döngüsünde hatırlarsanız üçüncü ifade olarak for döngü değişkeninin artış miktarını, artma durumunu ya da eksilme durumunu yazıyorduk. Burada da while döngüsü içinde döngü değişkenini artırıp azaltabiliyoruz. Örneğin burada ne yaptık? Dedik ki i isminde integer türünde bir değişken tanımla ve buna sıfır ata. Sonra while iken, yani iken i küçüktür on iken şu ifade true döndürürse console write'dan böte yaz ve i değişkenini bir artır. Böylece böte yazacak, i bir yapacak. Sonra bir küçük onsa bir daha yazacak. iki yapacak, üç yapacak, en son dokuz yapacak. dokuz küçük on mudur? Evet, true döndürecek. Daha sonra böteyi yazdıracak. İ bir artıracak. İ on olduğunda on küçüktür on ifadesi false döndürdüğü için program çalıştırmayı durduracak. Bu şekilde gördüğünüz gibi on kere böte yazdıracak. Eğer siz burada i bir değil de ikişer ikişer artırırsanız ne olacak? Bu ikişer ikişer arttığı için beş kere böte yazacak. İ sıfır iken i küçüktür on doğru böteyi yazdıracak. İ'ye iki ekleyecek, i iki olacak, i küçük on mudur yazdıracak. dört olacak, dört küçük on mudur yazdıracak. altı sekiz olacak yazdıracak. sekize iki eklediğinde on küçük on eş sağlanmadığı için döngüden çıkılacak. Bu şekilde while döngüsü.